Taht uzun yıllar önce adalette bir liderin elindeydi. Ve ama o ölene kadar da bu adalet, sakinlik ve zenginlik, refah yüksekti. Ama ta ki savaş alanında ölene kadar. Askerler, bu savaşı kendiniz için vermiyorsunuz. Şu karşınızdaki kişiler için ve devletiniz için, padişahınız için ya da gelecekteki devletimiz için savaşıyorsunuz. Hazır olun. Savaş başlıyor. Askerler, bu savaşı kendiniz için vermiyorsunuz. Şu karşınızdaki kişiler için ve devletiniz için, padişahınız için ya da gelecekteki devletimiz için savaşıyorsunuz. Hazır olun. Savaş başlıyor.